Özellikle Millet İttifakı'nın o ajansı her kimse, onlar iyi çalışıyor. Onlar çok iyi çalışıyor. Cüneyt Özdemir diyor ki bu işin arkasında kim var? Ben size söyleyeyim kimin olduğunu. Murat Ongun var. Yani Ekrem İmamoğlu'na iki bin on dokuz yılında bu seçimi kazandıran Murat Ongun var. Çalışıyor, üretiyor. Şimdi bakın bir video getireceğim size.
Bugün dünden daha fakirsen tek sebebi Erdoğan. İyi akşamlar.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun evinde ben daha önce böyle bir levha görmemiştim.
Bugün dünden daha fakirsen tek sebebi Erdoğan. İyi akşamlar.
Öyle kalsın. Böyle bir levha görmemiştim. O kadar çok ince eleyip sık dokuyorlar ki. Her şey o kadar böyle en ince ayrıntısına kadar hesaba katılıyor ve çıkıyor. Bak dört saniyelik bir video. Özellikle Millet İttifakı'nın o ajansı her kimse, onlar iyi çalışıyor. Bunu bilelim yani. Onlar çok iyi çalışıyor. Şimdi bugün Cüneyt Özdemir diyor ki ya bu Kemal Kılıçdaroğlu tarih yazıyor. Evet, dijital çıkışlarıyla gerçekten tarih yazıyor. Ama işe yarar mı bilmiyoruz. İşe yarayacak mı onu da bilmiyoruz. Şimdi Cüneyt Özdemir diyor ki bu işin arkasında kim var? Ben size söyleyeyim kimin olduğunu. Murat Ongun var. Yani Ekrem İmamoğlu'na iki bin on dokuz yılında bu seçimi kazandıran Murat Ongun var. Çalışıyor, üretiyor. Yani Murat Ongun bu yalanları atıyor demiyorum ben. Şimdi birazdan getireceğim bir videoyu. Bakın tık diye giriyor ve çıkıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Her akşam bir video çekiyor. Anonslar yapıyor. İster doldu, içi dolu olsun, ister boş olsun. Sevgili halkım, he Kemal Bey ben geldim. Tamam. Mutfağımdan geldim. Çatıdan geldim. Karanlık odadan geldim. Geldim de geldim. Video çekiyor. Video çekiyor. Şimdi bakın bir video getireceğim size.
Bugün dünden daha fakirsen tek sebebi Erdoğan. İyi akşamlar.
dört saniye. Bir daha verme.
Bugün dünden daha fakirsen tek sebebi Erdoğan. İyi akşamlar.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun evinde ben daha önce böyle bir levha görmemiştim.
Bugün dünden daha fakirsen tek sebebi Erdoğan. İyi akşamlar.
Öyle kalsın. Böyle bir levha görmemiştim. O kadar çok ince eleyip sık dokuyorlar ki. Her şey o kadar böyle en ince ayrıntısına kadar hesaba katılıyor ve çıkıyor. Bak dört saniyelik bir video.
Ve bu dört saniyelik video sosyal medyada C H P'liler Millet İttifakı'ndan bahsetmiyorum. C H P ajansı ya da C H P'nin o akıl hocaları tarafından piyasaya veriliyor. E, sesle getiriyor. Yani şu beyaz gömlek, Cem Uzan beyaz gömlekle yedi puan aldı. yedi puan alıyor. Kemal Kılıçdaroğlu yanına yiğitlerini, birisi Mansur Yavaş, birisi de Kemal şeyi, Ekrem İmamoğlu. Şimdi dün akşam da bir başka bir yiğit getirdi. O da Ali Babacan. Sevgili yiğidim hoş geldin. Bu milleti etkiler etkilemez çok önemli değil. Ben dijital çalışmalarından bahsediyorum. Niye konuşmamın başında şunu söyledim? İstanbul seçimlerinden bahsettim. Çünkü o dönemde Ekrem İmamoğlu Haliç Köprüsü'nün üzerinden üç ayrı kamerayla görüntüler alıp Murat Ongun tarafından servis ediliyordu. Özellikle A Haber'e servis ediliyordu. Binali Yıldırım'a da bir tane cep telefonu uzatıyorlardı. Binali Bey he şey hele bir şaka yap da millet gülsün diye cep telefonuyla görüntü çekip millete gönderiyordu. Ajanslara gönderiyordu. Alın bunu kullanın diye. Bak, Binali Yıldırım bir şaka yapsın, millet gülsün. Rakibiyle arasında on altı puan fark vardı. O dijital beceri sayesinde Ekrem İmamoğlu geldi on altı puanı sildi. Şimdi böyle bir ortamda böyle bir yayın ve bir de algı oluşturma konusunda başarılı olunca, başarılı, başarılı olunca getiriyor Tayyip Erdoğan'ın o e, görüntüsünün altına bir yorum iliştiriyor. Binlerce kişi peşinden gidiyor. Abi AK Parti'den de birisi ya şu kameranın karşısına geçip de şunu demiyor. Ya sen nasıl bir yalancısın demiyor ya. Demiyor. Ya çok mu zor? İmkan mı yok? Gel kardeşim burada çek ya. Gel. Bak ben size bir şey daha söyleyeyim. Adamlar vızır vızır ekranlarda dolaşıyorlar biliyor musunuz? Vızır vızır. Şimdi ben aramıyorum özellikle. İşte Murat Kurum'uydu, ötekisiydi, berikisiydi. Akşama kadar buralarda cirit atıyorlar. Ya ben Ataşehir'deyim kardeş. Senin rakiplerin vızır vızır ekranlarda dolaşıyor ve bizi de arıyorlar ha. Bizi de arıyorlar. Ya bizi çıkarın diye. Ya adam gelip burada kendini anlatamıyor ya. Adam buraya gelip kendini anlatmaktan aciz. Sadece Murat Kurum için söylemiyorum ben. Geçen gün M H P'nin genel başkan yardımcısı Habertürk ekranda dinledim. İnanılmaz bir ses tonu ve etkileyici ve dolu dolu bir adam. Yazdım, aradım. Buyurun gelin programı yapalım, size anlatalım dedim.
Daha dönmedi. Ulvi Bey dönmedi daha. Şimdi mesela AK Partililerden hani ağzı laf yapan, ses getirecek isimleri arıyorsun. Abi bir planlayalım diyor. <laughs> Seçim bitiyor ya. Seçim bitiyor. Size yemin ediyorum. Bak size yemin ediyorum. Bugüne kadar en az on beş C H P'li beni aramıştır. Ya abi bize ekrana ne zaman çıkaracaksın diye. Ben daha aday çıkarmadığım için. E burada da abi öbür tarafta e, çağırıyorsun. Abi bir planlayalım, çok yoğunum. Ya Mustafa Destici. Mustafa Destici bile artık o havaya girmiş. Mustafa Bey yayın yapalım inşallah, planlayalım. Tamam bak. Ben size tarihini söyleyeceğim. Mustafa Destici ile ilgili tarihini söyleyeceğim arkadaşlar. Bak de, yapmıyor demeyin. Yapmıyor demeyin. Yapıyoruz. Allah aşkına. on iki Mart <laughs> Bak bunu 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 yayınlayalım. Bak bunu getirsin Mustafa. Ben şunu göndereyim. Bak tarih de burada olsun. Ben mesaj atmışım. Bak mesaj atmışım. Demişim ki başkan. Şimdi yazdığım tarihe dikkat edin kendisine Allah aşkına. on iki Mart Pazar. on iki Mart Pazar. Başkanım hayırlısıyla sizi ne zaman canlı yayına alacağım? Gülücük yapmışım. on beş Mayıs geliyor da. Mustafa Destici, Destici buna cevap bile vermedi biliyor musunuz? Daha önce telefonla konuştuk, bir planlayalım dedi. En az en az bir ay vardı yani Mart'tan işte şeyde Ocak, Şubat'ta falan. Tabii Hadi Bey gelelim falan filan. Dursun Mustafa bu. Alt başlığını da değiştir. Mustafa Destici on beş Mayıs'tan sonra gelip bana konuk olacak galiba. <laughs> Ve İstanbul'a geliyor. Birçok ortamlarda. Yani kanallarda cirit atıyor. Ya arkadaş tabii ki kanallara çık. Ama kanallardaki sözler uçuyor uçuyor. Bak YouTube'da seni haber yapıyoruz, manşet yapıyoruz. Ulvi Bey, onu da söyleyeyim size bak hemen. Ya yazıyoruz. Allah aşkına. Ona da yazmışım. Ne zaman biliyor musunuz? İki hafta önce Cuma. Başkan gel. Tamam. Planlayalım. Şimdi arkadaş, senin rakiplerin her yerde var. Her yerde. Ve senin rakiplerin yalvarıyor çıkmak için. Her yere. Bana, ona, öbürüne, öbürüne, her yere. Ama sen ekrandan kaçıyorsun.
O yüzden işte bunların algıları da başarılı oluyor. Kaç kişi Kemal Kılıçdaroğlu'nun o tweetinin peşinden gitmiş, gördünüz mü? Başarılı iş yapıyorlar. Bizimkiler de uyuyor abi.